Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size 27. dönem Pomem parkurunda çıkma olasılığı en yüksek olan denge tahtalı ve labirentli parkurunu tanıtacağım. İyi seyirler. 27. dönemde parkuru çok fazla zorlaştıracakları için 10 tane seksek, 10 tane lastik, 6 tane labirent, 1 tane denge tahtası, 10 tane slalom, üstten alttan üstten. Bu parkur bundan daha zor olamaz arkadaşlar. Yapmazlar. En fazla yapabilecekleri parkur budur. Aldığımız duyumlara göre, biz ezbere konuşmuyoruz. Aldığımız duyumlara göre denge tahtası, eğer pandemi devam ederse gelme olasılığı denge tahtasının %100, labirentin gelme olasılığı da %90. Farklı bir şey koymazlar çünkü parkuru zorlaştıracaklar. Neden? 150 bin başvuru var. Ön sağlıkta en fazla elesinler 50 bin kişi. Geriye 100 bin kişi kalıyor. Bu pandemi döneminde o riske girmezler. Ne yaparlar? Sağlıkta çok fazla bir ön eleme olur. Gözün üstünde kaşın var. Elendin diyebilirler. Ondan sonra parkura gelirsin. En fazla eleyecekleri 50 bin kişi. Ondan sonra parkurda geri kalanını elerler ve kalan kişileri de değerlendirmeye alırlar. Onun için parkurun önemi bu dönemde çok yüksek. Parkur antrenmanlarını kesinlikle bırakmayın. Sınavı biz Nisan başı gibi, Mart'ın sonu gibi bekliyoruz. Şimdi bırakan arkadaşlarımız var antrenmanları. Kesinlikle onlara tavsiyemiz kurslarına geri dönmeleri ve çok fazla, çok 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 fazla çalışmaları. Yoksa bu parkuru geçemezler. İstediği kadar sporcu olsun. O ağırlık torbasının olduğu parkuru istediği kadar iyi yapsın. Bu parkurda araları çekmeyen bu parkuru kesinlikle geçemez. Bu parkur kondisyon istiyor. Bu parkur devamlılık istiyor. Bu parkur süreklilik istiyor. Bu parkur en önemlisi tekrar istiyor. Tekrar, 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 tekrar. Koşu, kondisyon, dayanıklılık, sıçrama, sürat, her şey var bu parkurda. Onun için bir kursa gittin, sadece parkura çıkardı seni gönderdi, yok.
Bazı günler kondisyon yaptıracak, bazı günler koşu yaptıracak, bazı sıçrama, patlayıcı kuvvet, sürat. Bu çalışmaları yaptırmayan kurslardan uzak durun arkadaşlar. 45 dakikalık kurslardan, yarım saatlik kurslardan, 1 saatlik kurslardan uzak durun. Minimum bir kursun çalışma süresi 1,5 ile 2,5 saat arası olması lazım. Yoksa o kursun antrenmandan bir verim alamazsınız. Kendi kendinizi kandırmayın. Şimdi parkuru tanıtıyorum arkadaşlar sizlere. Geldik. 10 tane slalom. Çift ayak gireceksin. Çift ayak çıkacaksın. Çıkışta açık bacak düşebilirsin. Sonuçta çift ayak sıçramışsın. Açık bacak düşebilirsin bu tarafta. Önemli olan bir tarafta çift ayak sıçrama. Geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bak açtım 10. Çift ayak sıçradım. Açık bacak düştü. Sonuçta iki ayağında yere temas etti mi aynı anda? Etti. Sorun yok. Yok işte koşu pozisyonuna düşünce bir ayak önce bir ayak sonra. Önemli olan bu taraftan çift ayak atlama. Gerisi boş. Geldim buraya lastiğe. Parmak ucu kollarımı kullanarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geldim birinci labirente girdim. Dönüşlerini iki şekilde dönebilirsiniz. 1. Dayanma adımınızı koyarak, yumruk yatarak, üzerinizi koyarak. 2. Pat pat dediğimiz şekilde geçerek pat patiyi gösteriyorum. Pat pati. O sizin fiziksel yapınıza ve antrenmanlardaki tekrarınıza göre değişebilecek bir şey. Geldim buradan döndüm. Denge tahtasına çıktım. 1, 2, 3. İndim denge tahtasından. Duba var. Arkasından dönmesem, şuradan girersem 2 saniye ceza yerim. Dubanın arkasından döneceğim. Birinci slalom, slalomlara dokunmak kesinlikle yasak. Pandemideyiz arkadaşlar, yasak. Tutanı elerler, söyleyeyim. İkinci slalom. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üstte, altta, üstte, altta, üstte ve parkurumuzu bitirdik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.